Evet arkadaşlar, bugün bir yürüyen merdiven sorusu çözeceğiz. Yürüyen merdivenin eğim açısı 35 derece olup merdivenin genişliği 800 mm'dir. Yolcu taşıma kapasitesi 6870 kişi bölü saat ise merdivenin hızını bulunuz demiş. Burada birinci olarak önce kullanacağımız bir formülü görelim. Formülü şu şekilde. Z eşittir, yani kişi sayısı eşittir 3600 çarpı doluluk faktörü çarpı NY çarpı hız bölü basamak genişliği. Burada verilenleri önce bir yerine koyalım. Kişi sayımız sorumuzda belirtmiş 6870 kişi demiş. 6870 eşittir. Bize burada hızı soruyor. O yüzden bu şekilde işleme başladık. 3600 çarpı burada doluluk faktörünün bir formülü, bir tablosu var. Bu tablodan bu değerlere bakıp işlemimizi yapacağız. Ben şurada küçük bir şekilde hemen tabloyu oluşturayım. Basamak genişliğine göre almamız gereken iki tane değer var. Şöyle basamak genişliği ve NY değeri. Basamak genişliği 600 mm ise bu faktörü 1, 800 ise 1,5, 1000 ise 2 alıyoruz. Burada diğer bilmemiz gereken bir faktör daha var. Bu da şu, çizemedim, doluluk faktörü. 600 ise 0.5, 800 ise 0.75, 1000 ise 1 olarak alınıyor. Şimdi burada ben kırmızıyla verilenleri yerine koymak istiyorum. Bizim basamak genişliğimiz 800 mm olduğuna göre doluluk faktörünü 0.75 olarak alacağız. Çarpı dedim. NY'mizde 800'ün karşılığı olan 1.5'u alacağız. Zaten burada bizde hızı soruyor. Bölü basamak genişliğimizde 40. Bu standart bir değer. Aslında burada onu 0.40 olarak yazmam gerekiyordu. Yani metreye çevirmiş haliyle yazmam gerekiyor.
Şimdi işleme devam edelim. Şimdi öncelikle buradan V'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. V'yi bir sorunun içerisinden çekelim. Yani içler dışlar çarpımıyla bunu karşıya, bunu da aşağıya attığım zaman V yalnız kalmış olacak. V eşittir. V'yi yalnız bırakacağız şimdi. V eşittir. Kişi sayısı 9000. Şöyle yapalım. 6870 çarpı 0.4, bunu karşıya attım. Bölü 3600 çarpı 0.75 çarpı 1.5 eşittir V dedik. Buradan yapmamız gereken basit bir matematiksel işlem var. Hemen onu hesap makinemizde yapalım. Şimdi burada V'yi yalnız bırakacağız demiştik. 0.40'ı 6870'in yanına yolladık. 3600 çarpı 0.75 çarpı 1.5'u da aşağıya attık. Burada işlemde bir hata oldu. Önce onu bir düzeltelim. Şöyle. Hesap makinesiyle çarptığımız zaman sonuç 0,6785 metre bölü saniye, metre bölü saat pardon, çıkıyor. Burada eğim faktörünü neden verdiği konusuna gelecek olursak, yürüyen merdivenlerde belli bir açının üzerinde eğim olduğu zaman güvenlik tedbirleri sebebiyle uygun hızlı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. 35 derece eğim için bulduğumuz 0.67 değeri oldukça yüksek bir hıza sahip. Yani bu eğimde bu şekilde yürüyen merdiven çalışmaz, uygun değildir dememiz gerekiyor.